Not Format TV'den herkese merhaba, ben Onur. Son birkaç saattir sosyal medyayı sallayan bir söylentiden bahsedeceğiz bugün. Singapur televizyonunun kaynak gösterildiği bu haberde 14 Kasım gecesine 15 Kasım gecesine bağlayan gece saat 0.30 ile 3.30 arasında, yani gece 3.30 arasında birçok teknolojik aletin kullanılmasının sakıncalı olduğu, radyasyon değerlerinin çok fazla artacağı, bu saatlerde kullanmamamız gerektiği söylendi. Tabi bu saatler bizim saatlere çevrilmiş hali. Singapur saatine göre kaça tekabül ediyor bunu bilmiyorum. Sosyal medyada bu haber deli gibi yayıldı ve insanların aklında soru işaretleri oluştu. Bu haberi yayarken de bir mesaj kullandılar. Bu mesajı millet birbirine atıyordu. Yani mektup zinciri taktiği uygulandı. Bu zincir taktiği bilirsiniz şöyledir. İşte bunu 10 kişiye yolla, bunu 5 kişiye yolla gibisinden. Siz okuduğumda sonda o kısmı fark edeceksiniz zaten. Ben şimdi size okuyorum. Mesaj aynen şu şekilde. Acil, bu gece 00.30 ve 03.30 saatleri arasında telefon, hücresel cihaz, tablet ve benzeri cihazları kapattığınızdan emin olun ve vücudunuzdan uzaklaştırın. Singapur televizyonu haberi açıkladı. Lütfen ailenize ve arkadaşlarınıza söyleyin. Bu gece gezegenimiz için 12.30 ile 3.30 arası çok yüksek radyasyon olacaktır. Kozmik ışınlar dünyaya yaklaşacaktır. Bu yüzden lütfen cep telefonunu kapat. Cihazı vücudunuza yakın bir yere bırakmayın. Bu ciddi hasara neden olabilir. Google ve NASA, BBC News'i kontrol edin. Bu mesajı sizin için önemli olan tüm insanlara gönderin. Bakın bu kısım o zincir kısmıdır. Bu mesajı sizin için önemli olan tüm insanlara gönderin. Şimdi gelelim doğru mu yalan mı? İstanbul Teknik Üniversitesi Afet Yönetimi Uygulama Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Miktat Kadıoğlu sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaptı. Şimdi size o açıklamayı okuyacağım. Bu gece yarısı kozmik ışınlar falan gelecek dedikodusunu NASA'nın uzay havası tahminlerinde haklı çıkaracak herhangi bir işaret yok dedi ve bunu diyerek de bu yöndeki iddiaları yalanladı. Ben de hocamıza katılıyorum ve bunu asılsız buluyorum. Zaten bu kampanyanın asılsız olduğu ilk bakışta bile anlaşılabiliyor. Sonunda BBC News'i ve NASA'yı örnek göstermiş, kaynak göstermiş daha doğrusu ve buralara girdiğimiz zaman zaten hocamız NASA'dan örnek vermiş. Orada herhangi bir bunu destekleyecek nitelikte bir bilgi yok. BBC News'e baktığımızda yine bunu destekler nitelikte bir bulgu yok. Yani içiniz rahat olsun. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.